Bir yatırım fonuna ait temel bilgileri hangi kaynaklardan elde edebilirim? Yatırım fonuna yatırım yapmadan önce fon hakkında bilgi alabileceğiniz kaynaklara başvurmakta yarar vardır. Yatırım fonlarının katılma paylarının halka arzı sırasında ve sonrasında yatırımcılar ihtiyaç duydukları bilgileri aşağıdaki belgelerden elde edebilirler. Her yatırım fonu için kap.org.tr adresinde yatırım fonları sekmesi altında ayrı bir bilgilendirme sayfası bulunmaktadır. Fonlarla ilgili dokümanlara ve bilgilere bu sayfalardan ulaşılabilmektedir. Bununla birlikte aşağıda belirtilen belgeler katılma paylarının alım satımının yapıldığı yerlerde talep edilmesi halinde ücretsiz olarak yatırımcılara verilir. İçtüzük, her bir şemsiye fon için hazırlanan içtüzük, katılma payı sahipleri ile kurucu, portföy saklayıcısı ve yönetici arasında fon portföyünün inançlı mülkiyet esaslarına göre işletilmesini, saklanmasını, vekalet akdi hükümlerine göre yönetimini konu alan genel işlem şartlarını içeren iltihakı bir sözleşmedir. İçtüzük, İçtüzükte fonun adı, adresi, kuruluş amacı, şemsiye fona bağlı ihraç edilmesine ilişkin bilgiler, şemsiye fona bağlı fonların saklanmasına ve malvarlığının ayrılığına ilişkin esaslar, portföy yönetimine ilişkin esaslar ile yöneticinin tabi olduğu ilkeler ve bilgiler yer alır. İzahname. Şemsiye fona bağlı her bir yatırım fonunun katılma payı ihracı için izahname düzenlenir. İzahname, yatırım fonunun satış dokümanıdır. İzahnamelerde fona ait temel bilgiler, fonun kurucusu, kurucu ve fonun adresi, fon katılma paylarının alınıp satılacağı yerler, fon yöneticilerinin olduğu, sermaye piyasası alanındaki tecrübeleri, fonun yatırım stratejisi, yatırım sınırlamaları, yaptığı harcamalar, portföy yapısı, ilgili vergi düzenlemeleri ve bulunur. İzahname. İzahnameler KAP'ta ve kurucunun resmi internet sitesinde yayımlanır. Ayrıca ticaret siciline tescil ve Türkiye Ticaret Sicili gazetesinde ilan edilmez. Ancak izahnamenin nerede yayımlandığı hususu ticaret siciline tescil ettirilir ve TTSG'de ilan olunur. İzahname, yatırımcı bilgi formunda söz konusu tescil tarihi belirtilir. Katılma payları, yatırımcı bilgi formunun KAP'ta yayımını takiben, bu formdaki esaslar çerçevesinde ve formda belirtilen satış başlangıç tarihinden itibaren, formda belirtilen dağıtım kanalları aracılığıyla yatırımcılara sunulur. Yatırımcı bilgi formu. Şemsiye fona bağlı her bir yatırım fonunun katılma payı ihracı sırasında izahname ile birlikte yatırımcı bilgi formu hazırlanır. Yatırımcı bilgi formu, yatırımcıların fonun yapısını, yatırım stratejisini ve risklerini makul ölçüde anlayabilmeleri ve bilgiye dayalı olarak yatırım kararları alabilmeleri amacıyla hazırlanır. Yatırımcı bilgi formu, fonun izahnamesinin özeti niteliğindedir. Fonun mali tabloları. Yatırım fonlarının bir önceki yılla karşılaştırmalı olarak düzenlenmiş bilanço ve gelir tablosu, fiyat raporları ile bu tablolara ilişkin bağımsız denetim raporları kamuyu aydınlatma platformunda ilan edilir.
Portföy dağılım raporları. Portföy dağılım raporları her ayı takip 6 gün içinde, ay içerisindeki menkul kıymet ve katılma payı hareketleriyle fonun geçmiş performansına ilişkin bilgileri içerecek şekilde hazırlanarak KP aracılığıyla kamuya duyurulur.
Bu bilgi sizin için faydalı oldu ise, yeni videolardan haberdar olmak için beğenip abone olun.